Bakın Kocaeli deprem yaşamış bir yer. Bölgede ayda on altı patlama yaşanacak. on altı saat günde çalışılacak. Harıl harıl çalışılacak. Patronlar para kazansın diye e, bunlar olacak. E, ne olacak? E, vatandaş perişan olacak. Vatandaşın sağlığı kalmayacak. Hayati tehlike altında olacak. Trafik. Bakın şu anda bile yukarı Hereke'ye çıkarken tırlar büyük tehlike saçıyor, taşları fırlatıyor. Bundan sonrasında çok daha büyük bir trafik sıkıntısı yaşanacak. Kocaman dev tırlar o binlerce ton taşları taşıyacak. Gerçekten insanlar e, isyan edecek bu duruma. Bölgede bakın bir de mezarlık var. Yukarı Hereke Mezarlığı hemen dibinde genişletme yapılacak alanın. Büyük ihtimal e, mezarlık kayacak, toprak kayması olacak. Analarımızın, babalarımızın mezarları yıkılacak. İskeletler, kemikler ortalığa saçılacak. Ama e, önemli değil. Simgemat e, görevlileri diyor ki biz bu projeyi yaparız. Böyle şey olur mu arkadaşlar? Yine bölge Heraklius döneminden beri önemli bir tarihi bölge, tarihi mezarlar var. Burasının aslında çok iyi bir şekilde e, geliştirilerek tarihi ve turistik bir alana çevrilmesi mümkün iken işte burası Türkiye. Ne yapıyorlar? Böylesine turistik olacak tarihi bir bölgeyi taş ocağı yapıyorlar. Olacak iş mi arkadaşlar? Yani Heraklius dönemine dair çok e, önemli mezarlar var. Yani işte Türkiye'nin hali bu. Hepiniz iyi biliyorsunuz. Hayvancılık bitecek. Bölgede insanlar hayvancılık yapıyor. Dereler e, zehir akıtacak, pislik akıtacak, zehir akıtacak. Su kuyuları kapanacak, bitkiler mahvolacak, ağaçlar bitecek. Ses kirliliği olacak. Yangınla ilgili bir e, risk var. Firma bununla ilgili bir tedbir almamış. Patlamalar büyük toz sorununa yol açacak. Bir sürü insan hasta olacak.